Güzel oluyor yani, öyle imkan olmadığı zaman öyle şeylere, koşullara giriyoruz yani. <laughs> Güzel şeyler oluyor. Güzel yerimiz, gelen bakıyor, giden bakıyor işte. Uygun fiyata satıyoruz buralarda. Biz memnunuz, teşekkür ederiz belediyemiz için. Belediye burayı ücretsiz verdi bayanlara. Biz de teşekkür ediyoruz, destekliyoruz yani belediyemiz. Böyle fikir buldu yani, dozer için ip getirdi, astı. Yaptık, güzel oldu yani.
Bana da çok enteresan <laughs> geldi.
Valla ne olursa olsun, ne buluruz asıyoruz yeter.
Çok güzel.
Satılsın yani. Ay İşte baktık nerede asacağız, nasıl asacağız. Ben de biraz uzunum boylu. O yüzden ben bir yerde asmak lazım. Ne yapalım, satacağız yani. Ekmek parası. Olsun.
Daha önce hiç böyle bir şey
Yok, ilk defa yani. <laughs> Vallahi ilk defa. Ne olursa olsun, sadece dozer değil. Başka şey de olsa gene asardım abi. Ne yapalım? İşte böyle.
Yani çareler tükenmez. Biz de geçen inşaatların demirlerine bağlıyoruz. Bazen kendimiz kazık yapıyoruz. Bazen dozerlere bağlıyoruz. Böyle satış yapmaya çalışıyoruz.
İlgi çekiyor herhalde.
İlgi çekiyor. Evet, ilgi çekiyor. Yani dozeri gören geliyor.
Tam sürpriz oldu ama. Bu bayram da yaklaştı ya. Yani Türkiye daha sürprizlerine daha doludur. Daha güzel bence.
Şimdi burada inşaat var. Elektrik panosu, ölüm tehlikesi yazıyor falan. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ölüm tehlikesi yazıyor ama asacak yer yok. Yani ölüm tehlikesini bile göze almışız ki ama ip bağladım şu anda. Ölüm tehlikesinin üzerinde asıl olanları tek tek alıp buraya koyuyorum efendim. Ne yapalım? Para kazanmanın yolları. Böyle kentsel dönüşümde bağlayacak yer bulamıyoruz. Böyle ilginç ilginç yerlere bağlıyoruz iplerimizi. Satış yapmaya çalışıyoruz. Şey yapıyoruz yani. Böyle şey yapmaya çalışıyoruz. Buyurun 10 TL buyurun. Buyurun. Evet. Piyasa mallar, kaliteli mallar piyasayı sallar efendim. Kaliteli